Yaşları 8 ve 12 arasında değişen kardeşlerimizi etkilemek için Kurtlar Vadisi müziklerini arka fonda oynatıp gariban kesme, racon kesmeye devam ediyor. En son dün bir tane videosu karşıma çıktı. Bir gariban, ismi sanırım Alex, yani TikTok ismi. Gerçek ismi illaki Hamza'dır. Onur Sermik yine bir yayın açmış. Yine bot basmış. Bu gariban arkadaşa racon kesiyor. Hardal sosu fazla gelmiş, pastırmalı sandviçe benzeyen o Alex. Hardal sosu fazla gelmiş, pastırmalı sandviç görüntüsü veren o Alex isimli şahsa TikTok'ta racon kesiyor. Hedef kitlesi de her zamanki gibi 8 ve 12 yaş arası. Onur Sermik, ne zaman büyüyeceksin? Ne zaman olgunlaşacaksın? Onur, artık git bir yuva kur. Çoluk çocuğa karış. Buraları bırak. Yaşının gerektirdiği gibi davran. Onur. <laughs>